Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Ramazan ayına hayırlısıyla erişmiş bulunmaktayız. Rabbim bu ayı da layıkıyla eda etmemizi nasip eder inşallah. Bana çokça sorulan sorulardan birisi olan biz oruç tutarsak gözlerimizde herhangi bir değişim olur mu? Sizlere bundan kısaca bahsedeyim. Ve asıl konumuz olan karanlığını imanın ışığıyla aydınlatan İbni Ümmü Mektum'u anlatmaya çalışayım. Sevgili arkadaşlar, hayatta kalabilmemiz, duymamız, görmemiz ya da kas kütlesine sahip olabilmemiz için beslenmeli ve bu besinlerden de faydalı olarak kullanmalıyız. Gözlerimizin de belirli bir enerjiye ve vitamine elbette ki ihtiyacı var. Sizlere daha öncelerden vücudumuzda hangi vitaminler iyi gelir ve Ramazan'da oruç tutabilir miyim gibi videoları zaten hazırlamıştım. Benim düşüncem orucu tabii ki tutabilirsiniz. Ben tutuyorum ve gözümde herhangi bir sıkıntı görmedim ama gözlerimizin bolca suya ihtiyacı olduğunu da düşünürsek doktorumuza sormadan bu oruç işine atlamamanızı tavsiye ederim. Aslında kısaca toparlamam gerekirse bu oruç vicdani bir olay. Tutmak isteyip istememeniz yine size kalmış. Hani benim düşüncem, yani isterseniz tutun yani. Doktorunuza sormadan da bir iş yapmayın. Eğer gözünüz sıkıntıya girerse Mert abi dedi demeyin. Şimdi tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ve videomuza başlıyoruz. Karanlık dünyasını imanın ışığıyla aydınlatan sahabe İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh. Araştırma yaparken birçok sahabe hakkında sayfa sayfa doküman bulurken bu sahabemiz hakkında maalesef o kadar uzun dokümanlar bulamadım. Ama bu sahabemiz ne diğer sahabelerimizden daha az tanınıyor ne de günümüzde unutulmaya yüz tutmuştu. Peygamber Efendimizle başından geçen bir hadise o kadar derindi ki Rabbimizin sarsılmaz kitabında bile o hadiseye vurgu yaparak bir ayet inmiş ve o hadiseyi bizlere mıh gibi söylemişti Yaradan. Gerçek adı Husaym'dı. Mekke'de İslamiyet'i ilk kabul edenlerdendi. Müslüman olunca Efendimiz ona babasının adı Abdullah ismini vermişti. Kendisi doğuştan kördü, yani amaydı. Ve annesi de oğluna doğduğunda Ümmü Mektum adını vermişti. Kendisi de bulunduğu ortamda İbni Ümmü Mektum ismiyle tanınmıştı. Peygamber Efendimiz Mekkeli bir müşrikle konuşup dinimizi anlatırken çıka gelmişti Ümmü Mektum.
Din hakkında bilgi almak istiyordu Allah Resulü'nden. Ama Peygamberimiz sözünün kesilmesinden hiçbir zaman hoşlanmazdı. Çünkü az da olsa inanma ihtimali olan birisine anlatıyordu dinimizi. Ümmü Mektum'a döndü, kızarak ve yüzünü hafifçe ekşiterek Mekkeli müşriğe geri dönmüştü Peygamberimiz. Ve İbn Mektum bu hadiseyi maalesef hiçbir zaman görmemişti. Ama her şeyi gören Allah hadiseyi görmüş ve o anda Peygamberimize uyarı niteliğinde şu ayetler ile başlayan Abese suresini indirmişti. Ve Abese anlam bakımından yüzünü ekşitti buruşturdu anlamına geliyordu. Ayette, ey Muhammed, ne bilirsin belki de aranacak veya öğüt alacak da bu öğüt kendisine fayda verecek. Kendisini muhtaç hissetmeyene gelince sen ona yöneliyorsun. İstemiyorsa onun inanmamasından sana ne? Allah'a karşı derin bir saygı ile korku içinde koşarak sana gelene ise aldırmıyorsun. Hayır, böyle yapma. Çünkü bu Kur'an bir öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır diye gidiyor ayet. Müşriklerin önde gelenlerinden birinin Müslüman olması birçok kişinin iman etmesi anlamına gelmekle birlikte Resulullah'tan öğüt almak isteyen bir Müslümanın ihtiyacından daha öncelikli değildi. Kendisini müstani gören kibirli müşriğin aksine de Mektum'un ama oluşu hakikati görmesine ve o doğrultuda ulaşmasına engel olmamıştı. Asıl engel iman yoksunluğu olan kalplerdedir. Bu olaydan, yani ayetin inmesinden sonra Peygamber Efendimiz İmmi Mektum'u her gördüğünde merhaba Allah'ın beni kendisinden dolayı azarladığı zat merhaba diyordu. O görmese de ona sözleriyle zarif olduğu gibi davranışlarıyla da ortaya koyuyordu alemlerin rahmeti Peygamberimiz. Çünkü sadece o değil, biz ne yaparsak yapalım bizi gören birisinin karşısındaydı ve en çok o farkındaydı bu durumun. Kendisi hicret etmeden önce Mekkeli Müslümanlara Kur'an öğretmesi için Musab bin Umeyr'in yanında Ümmü Mektum'u da bırakmıştı. Hicretten döndüğünde de Bilal Habeşi Hazretleri ile birlikte ezan okuması için görevlendirdi Peygamber Efendimiz ve ezanı okuyan ikinci kişi olarak tarihe geçecekti. Çeşitli yerlere giderken Peygamberimiz Müslümanlara namaz kıldırması için on üç defa kendisini vekil kıldı. Ama İmmi Ümmü Mektum'un aklında hep Allah yolunda cihad etmek vardı.
Onun yolunda can vermek istese de gözleri hiç görmüyordu. Bununla birlikte müminlerden cihada katılmayıp oturanlarla malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir olmaz. Ayeti nazil olduğunda derinden sarsılmıştı İbni Ümmü Mektum. Biz günümüz engellilerinin sıkça sorduğu soruların ayetler olarak kaynağı olmuştu kutsal kitabımızda. Ama hiçbir zaman gerçekten Allah yolunda ölmekten korkmamış ve Hazreti Ömer zamanında Kadisiye Savaşı'nda kimi rivayetlerde orada şehit oldu, kimi rivayetlerde o savaşta aldığı yaralardan sonra şehit olduğu söylenir. Günümüzde de gözleri gördüğü halde hakikati göremeyen, kulakları duyduğu halde hakikati işitmeyenlere inat İbni Ümmü Mektum, Allah yolunda bütün engelleri aşarak ulaşmıştı ona. Biz de bu bilgileri günümüzde vererek inşallah hastalıkla cihad ediyor. İnşallah tedavisi yönünde emin adımlarla ilerliyoruz. Unutmayalım ki asıl engellilik engelleri koyan ve engelli diye tabir ettikleri insanları engelleyenlerdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ramazan ayı boyunca canlı yayın açmaya çalışacağım. Canlı yayınıma hepinizi beklerim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.